Kırdım.
Hop. Vuramadım ben.
CP size. CP bastım hemen basmayın.
CP yok zaten, tamam, vur vur. Ölür o.
CP'yi buna mı bastın?
Yo.
Dedim gördün mü? 3 CP ile 2
Tamam.
CHP ile değil mi?
1. Evet.
Gir abi hemen diğerlerini. Yok et yok et, parça parça parça. Öldü mü diğeri de? Tamam, çok güzel.
Öldü diyorum. Kes hemen PS'ti.
Öyledi beni ama öldü, tamam. Gülen Rıza abi ne adam kesiyorsun lan öyle.
Buradakiler bizden.
Ölmez.
2.
Kanka taktı Jacomet.
Tam CP bas bas CP. Ölürdü lan CP'si.
Bas imis. Okçu gidiyor oradan. Bırakma Ramo. Bırakma Ramo. Geçtim lan.
Warrior'a bak oynuyor çocuk ha.
Dön hemen tankı.
Dön Warrior'a. Kör edin kör edin Warrior'ı.
Görüm yok.
Tam Pres'ine dön. Çıktım ben. Kür alın atak kırmaya.
Çık çık çık.
Varıyor kör. Varıyor kör.
Çık.
Tamam tamam tamam. Gel bir tık.
Çık çık iyice çık. Ben Warrior'ın kürünü alacağım.
Ben attım varıyor.
Ben aldım ben aldım.
Almışlar.
Devam et.
Al görünmezlik.
Yani kürüm alacağım.
3, 2, 1 patla.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Gel onlara şimdi. Kanı. LVP, CP ile 3, 2, 1 patla.
Evet.
Dön Warrior'a, XP öldü adam anasını satayım ya.
Ben bir kaçtım.
O da XP öldü. Ha, onu kestik bari. İlk neredeydi lan ha burada?
O XP mi öldü o adam?
Bir tanesi XP öldü. Priest XP öldü.
Vallahi de. Yine video kapatmış.
Kırdım.
Öldük güzel. 30 ya. 30 30. Gel beni gör, beni gör. El düştü. Tamam.
Sağda var bir BP.
Bunlar kapışıyor.
Sağda sağda bak burada burada.
Baba bak gel önüm, onu istedi bak, gel önüme gel. Benim gör. Gel şu VC'ye.
Bastım CHP'yi.
Dön hemen asası. Çok güzel.
O da bizde.
Gel şimdi MU'ya.
MO KS'ye gitti. %90 KS'ye gitti. Malis geldi ona. Vur vur.
Ulan ne uçak attım be.
Çok iyisin lan Ramo. Attığında çalmadı ki. <laughs> Gel.
Adam var lan. Bekleyin bekleyin. Vurmayın bak. Vurmayın bekleyin.
Ayıp bu ayıp. Dur, o vardı var, o vardı var. Gel gel gel. O adam ölmez, gel.
Kırdım.
Tamam gel şimdi dön abi bunu.
1550 atıyor la bu kendine. Heli yok bunun herhalde.
He.
Hemen Priest'i çıkaralım aradan. Kritiklerle. Çünkü okçusuna da gireceğiz. 3, 2, 1. Bastım kritiğe girdim. Tek yedi. Ona da vurdum. O da yedi.
Evet.
Nice.
Nice.
Nice. Arka Dead da bir bakalım.
Evet.
Duvarıyorum bak gel sağda.
Adamlar var. Gel gel AFK var.
Gel.
Gel gel. 3, 2, 1 patla.
Uç abi uç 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 uç. Ne vurdu lan öyle?
PK çarlar onlar ya. Kritikle 2, 1 patla.
Burası güzel oldu. Ben hemen geliyorum.
Kırdım bunu. Oğlum Death da vuruyor buna. Bu niye ölmüyor ya?
Öldü.
Kür aldım.
Şerefsiz ya.
Üst üste bulmuş bir de onları, gördün mü?
Aynen.
Öbürü bakta öbürü.
Ne oldu? 75 kill saymaya başladı benim. Keseriz bunları. Priest'i kritikle keselim.
Seç seç.
3, 2, 1. Kes şimdi varyoları. Kör ettim şunu. Öbürü nerede?
Diğeri.
Annem.
Alo.
Tutabildin mi?
Evet.
Evet.
3 kritikle. 2, 1. Bas kritik. Kes yerinde. Rez attı mı?
Çok iyi.
Atabildi mi?
Yok.
Kaç oldu? Yeter mi?
Yeter ya, fazla fazla yapacağız bugün. Al bütün görevleri. Sigarayı gittin.
Abim.
Bugün 2-3 kilimiz var ya. Bak o.
Ne yapayım? Abi 2 dakika madem bulduk şeyi kapadık da bir görüntülü arasana beni, şu kamera bakan neresi daha iyi fikir ver ya.
Bir dakika dur bakayım. Ama ben kayıt oluyorum oğlum. Ben şey neyse dur bir dakika. Lan Zebri'yi alamadım.
Evet.
Nereye gittin Rıza abi?
Yok ben kaçtım ben.
Kesinler Metin abi. Alamasın o zebrayı kesin. Hadi. Ölmedi. Adamların skillleri döndü ve öldü.
Abi adam player adam.
Ikınıyor şu an. <laughs> Allah. İman power. Şu an kesin VS'ye durdu. Gel bir dakika durma.
Gel.
Durma bir dakika geldik.
Kırdım. Kritiği bastım. Direkt varyoları kes.
İyi. Eksi ölmedi en azından.
Gel hadi ölümüne. Verirsin.
<laughs> Lan lan okçu okçu.
Tükürdüm.
Tüküreceğim ona. Tükürdüm ben de. Kesersiniz, kesersiniz.
Kaç bana doğru.
Aa, bana doğru atladı.
Gel lan buraya.
<laughs>
Hop. Oturan var.
Nerede lan?
Son attı.
Nerede lan? Ben onu öldü zannettim.
Yok ya.
Zıpladı, bana zıpladı. Gel solda pres düşürelim önce. Kritiklerle 3, 2, kırdım, 1 bas.
CHP ile mi?
Kes hemen.
Gel abi. Guardian.
Guardian.
Mage var orada.
Zıpladı.
Mage var mage.
Nerede nerede? Dondurmaya mı giriyoruz?
Tamam mage don attı. Don attı.
Girdim.
Don attı.
Dondurmaya vur. Atak kırmaya kür al. Kes dondurmayı kes. Kür al hemen. Kanka andete vuruyorsunuz.
Ulan.
Sakin olun. Ay amına görünmezliğimi sildi ya. Alan attı. Kötüyüz biz, kötüyüz. Aa 3,
Aha aha.
Aha.
2, 1 tükür tükür tükür.
Ya hak.
Adil var.
Gir gir gir. AD'ye gir.
Allahu Akbar kritikle Allahu Akbar.
Kırdım.
Çok güzel.
Hadi rezil onu.
Bezler öldü çünkü o da.
Aa.
Kıracağım tavuk reisi ben. Batu CHP'yi bas.
Çok güzel.
Deadlord sırtına sırtına vuruyor var sprey.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. İnanılmaz.
Şu diğer Deadlord'a da bakalım. CHP dönüyor benim.
13 saniye.
10 saniyesi var.
Abi birle de
Pres pres 3 2 1 patla.
kırdım.
Kes varyoları de. Sen hayırdır ya kardeş.
Sen hayırdır kardeş?
Bir de bana vuruyor terbiyesiz.
Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ben burada bir tane... Oo gel beni gör, beni gör.
Bir dakika görünmezlik bastım geliyor.
Ha, beni gör.
Hangisi?
Verdim bak en arkadaki. Jeremias'lı.
Kırdım. Niye
Tohum attı lan
<laughs>
tohum atıyorsun oğlum?
biri.
Öbür gidik.
Aman.
İlyas.
Ayı var.
<laughs>
Tükürdüm ona.
Gel burada şey var, asist var.
Çok sağlam ama bu ha.
Çok sağlam CHP ile patlayın buna. 3.
Tamam.
Kır Metin 2. 1 patla.
Puh!
Bir şey söyleyeyim mi sana?
<laughs>
Spike'ı vuramadım. Öldü adam direkt.
Ben vurmuşum, tamam iyi. Yok.
Ya abi.
Sola gel. Kritiksiz kes bunu.
Kırdım.
Kes hemen şimdi. Aa uzadı gel. <clears throat>
Ya hak. Güzel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Ne yapıyor la bu?
Seni kesecek.
Psikopat. İnandı herhalde. Gel bir daha bakak. Gel XX var, XX var, beni gör.
Anam, anam, anam. Oy! Ya sen ne yapıyorsun ya?
Saydı lan oradan buraya.
Güzel.
Metin abi bavula gitti.
<laughs>
Ya ne CHP'si abi ya.
Gel yürü, yürü.
Anam, anam.
Düşürdüm ona.
Öl gari lan. Dön abi geri.
Ver artık.
Kol görünmez, arkadaki kişi daha var.
Oo kaç kaç kaç.
Ayıp onlar ha.
Bir part geliyor. Bir part geliyor. Ya da
Tekteki
Pres pres X'siz.
XX al. Gel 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 gel.
Dön soldaki okçuya. Bloody içinde asas bak, bizimkileri kesiyor.
Vur vur vur.
Uzadı. İçindekine vur, içindekine vur. Diğer asas alıp.
Oğlum ben ölüyorum, ben ölüyorum.
sen değil Metin abi.
Kestik kestik, seninkisini kestik. Gel okçuya gel, okçuya gel.
Oğlum. Ne oluyor? Bana kim vuruyor lan?
O Metin bak sana miner yapıyoruz.
Gel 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 gel. Helal. Dön şeye.
Ben bir tık can topluyorum. Geri geldim. Arkadan
Budi budi.
Bu.
DB geliyor bize doğru bak. O DB atar.
Sen dön DB'ye.
Ya
Tamam torment gidiyor.
Gel gel.
ibneye bak, bizi dolduruyor ya. Kanka şunu kesin hemen, şunu kesin.
Of.
Kes onu Batu. Kritik bastım ben, körledim onu. Öldü.
Bana bak, beni gör, beni gör.
Uçmam yok, uçmam yok.
Ya
Sağa kaçacak bu. Sağa kaçacak. Lütfen sağa kaç. Lütfen sağa. Aman kodumu sola kaçtı. Heh, yakaladım.
abi ben öldüm. SC'm bitmiş adam beni kesti. Ben geliyorum oraya doğru torment.
Tamam gel hemen ölüm.
Metin adam var. Metin taş kırıyor. Sal sal sal. Canını yarılıyor. Adam var. Vur vur vur.
Bura değil, bura değil.
Ah bu. Tut. Tükürdüm ona, tükürdüm.
Brody kesin abi.
Arkadaki dön.
Haydi lan. Senim gel gel.
Minör, minör.
Hadi oğlum daha yapabilirsin. Pot iç pot iç.
Minör, minör.
Oğlum pot iç pot iç.
İçmiyor, içmiyor.
<laughs> Nasıl içmiyor?
Lan bana doğru kaçsan nereye doğru kaçıyorsun?
Fake attım, fake.
<laughs>
Sana minör tutacağım diye ben öldüm.
Rıza.
<laughs>
Rıza abi. Ya at on Tonat abi.
Keseriz bunu ya. Kırdım ben bunu. Bas
Arkada.
Oy oy oy.
yorumlasını. İlerle.
Aa!
Kalabalık.
Erol.
Zıplayana.
Kıracağım ben. Kırdım.
Hadi lan.
Öl gari. Otoon atacak galiba ya.
Atamadı ki, atamadı ki.
Nereye attın? Nereye attın?
<laughs> Kötüyüz biz, kötüyüz.
O kimse. O...
Hop vuramadım ona.
Tükürdüm ona. Anam toluna gitti o şey. Bir tık arkada kaldım ben. Tükürdüm ona.
Oğlum keşke 25 kilo alsaydım ya. Canım sen ne yapıyorsun ya?
Harfin içine bakayım ben bir dakika. Bu görev yapan vardı ben.
İşaretlediğime Mete 3 2 1 kritikle patla. Kes yerinde uç. Sen bizim adamı kovalayacaksın he.
Ama bak öyle olmadı.
Hı.
Kardeş senin götünü kurtardık, sen bize kase atıyorsun ama olmaz ki. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bir abi, bir
Allahu Ekber.
Sağdakini birledim.
abi, abi bir.
Lan vurun lan şuna, beni kesiyor lan. Tamam.
Sen değil Metin abi.
Öldü öldü.
Ya.
Adam sesli değil. Nerede bu adam? Kırdım.
Ev düştü. Öldü.
Aha adam var.
Misçilik.
Gördü ki.
Bu ayık ya, bu görüyor. Karşı.
Sağda var. Bizde.
O bizden.
Ha bir daha var.
Aa kanat var. Sen bizim adamı mı darlıyorsun sen?
Yo hak.
Küp.
Niye uğradığını şaşırdı adam ya.
<laughs>
Nereye şaştı?
Abi son iki.
Vallahi billahi.
Oo, oo, selamünaleyküm.
Dark Wiz.
Oo 3 kişi.
Gel gel severiz.
Vallahi Z'den çıkardım kendimi, kusura bakmayın.
<laughs>
Çok vuruyor. Ananı avradım.
Oha kör etmeye Ria.
Of.
Oha.
Oy.
Parti başkanı. Kür aldım hemen ben.
Kürümü aldım ben. Geliyor. Metin abi kürümü aldım, durma.
Uçacağım, uçamıyorum. Uçmam yok. Vurdum Spike'ı. Vurdum Trust'u. Ah be.
Oğlum Kasım gitti lan.
He. Bu BP aldı. İş. Kritiklerle 3, 2, 1. Patla.
Selamünaleyküm.
Allahu Akbar. Maris de geldi.
Atak kırma.
Patla.
<laughs> Atak kırmalıyız gençler. Öldü ama.
Bende torment var. Atak kırma yok.
Vay ananı avradım.
Çok güzel.
Bir de şunu kesmemiz yoktu be.
Gel gel. Şunları da keseceğiz. Gel. Gel gel. İşaretliyorum. Nerede onun pres? Daha orada. İşaretledim. Vallahi gidiyorlar. Allahu Akbar.
O arkaya bak.
Kes.
Vallahi bu sefer öldü.
Dön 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 dön.
O da öldü.
Allah gel gel.
Varyo'ya dön. Varyo'ya dön. Son mu attı?
Var öldü ya.
Son atlar. Dark Blue var önümüzde.
Ki giderken şunu keselim. Tükürdüm. Tük. Ananı avradım öldü ya.
Lan döndüm vurayım diye vuramadım lan adamı.
Hı hı.
Ben bir tık uzak. Ne oldu lan? Ben öldüm.
Bizimkiler var. Bilmiyor bu lavuk.
Kankacığım bu kadar adama dayanamazsın be.
Bitti. 25 kill de bitti bizim.
Bitmeden 2 kilim var benim.
Tamam 2 kill daha alalım. Boğul'a gidelim. Şuna söyleyeyim de
Aa,
Bilek boyu var.
Boğul'a gidelim.
tükürüyor, sağda adam var.
Bu var ya, bu var ya.
Tük.
Kes bunu kes. Bu beni var o kadar kanser attı ki.
Neredesiniz oğlum? Ben sizi görmüyorum. Oo gir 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 gir. Allahu Akbar.
Vallahi bizler çok iyi girdi. Öl lan.
Atak kırmaya kür alın. Soldaki billedi bak billedi.
Ya beni sal, beni. Beni sal. Beni sal abicim.
Hepsi tohum attı. Aman ne yapayım.
Tamam.
Beni sal bak. Ne oldu beni?
Dur dur şuna şu lavuğa yazayım da boğula gidelim ya.
Bak Gia var şurada.
Tük.
Gia var.
Abi ne oldu ki ya? Çıkıyor adamlar.
Sayıyorum.
Abi şu skill kaydetmeyi çok iyi yaptılar ya.
5 4 3 2 1. Ya hak dedik. Magus Neck verdi.
İyi.
Nesi ya abi ya?
Win Kaller.
He?
O da iyi.
Win Kaller mi öyle bir şey? NPC satsan para ediyor mu acaba? Ya da Clean mi?
Aa iki tane şey verdi. Böyle aksesuar şart verdi. İyi.
2 dakika var ya.
180.
Sigara içip gelirim ben bu 2 dakikada.
Vallahi ben de çay gelirim. Bakalım arkadaşlar.
Magis nasıl?
Inferno girdik ama ne olur ne biter birazdan göreceğiz. Hadi bakalım.
Atıyor ya.
Şöyle kaybettik. İki tane hemen kırdırdım. Çok kötü. Hadi oğlum. İyi bari Rogue el şey attı. Bunlara basacağız. Güzel oldu bu. Hadi bakalım devam.
Ve dedi ve öldü.
<laughs> <laughs>
Ananı sikeyim. Kalk kutuya yetişemeyeceğim. Kalk.
Hadi be oğlum. Arkadaşlar kestik. Güzel bir şey atar mı? Açtım. Baş.
Var Sky Allah.
Güzel. Burada Bay Yusuf kardeşime teşekkür ederim. Güzel dilekleri için. O abim yazmış. <laughs> Sana kolay gelsin demiş. Sağ olsun var olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim böyle güzel yorumlarınız için. Eyvallah. Kaldığımız yerden devam. Şu an deri kasacağım. Üzerim buna biraz topladım. Ve arkadaşlar 8 level %9 olduk. Bakalım şu 1.5 günde 10 level yapabilir miyiz acaba? Buradan Kabasakal kardeşimize de güzel dilekleri için teşekkür ederim. Vallahi arkadaş tam yayılıyorum. Bir teşekkür mesajı geliyor. <laughs> Vallahi eyvallah çok sağ olun ya. İnşallah hedefe ulaşırsın demiş. Vallahi arkadaşlar ben çok emek verdim. İnanılmaz bu oyuna çok emek verdim. Ve herkese de çok emek verdim. Hak ettiğimiz buymuş demek ki. Hak ettiğimiz görecek olduğumuz değer. O yüzden çok da fazla artık üstelemiyorum. Abone olun, beğenin, ıvır demiyorum artık. Yani takdiri sizin abi. Hani ben günaydın. Şu an Inferno girdim sabah. Arkadaşlar ilk defa iki tane mage geldi. Gözlerimi inanamadım. İnşallah bala deveyi görürüz. Ya da sabah sabah inşallah kazanabiliriz diyorum. Çünkü mage olunca çok fazla deri bir şekilde ilerliyor. Çünkü inanılmaz demeç vuruyor abi bunlara. Bakalım inşallah güzel şeyler olur diyorum. Sonunda size gösteririm ben. Haydi bakalım. Geldik kırdırıyoruz. Ya güzel bir şey yapmaz da işte. Bir hevestir dedik ve tak attık abi. Her şükür. Sonuncu da bastım abi. Header Bread. Güzel. Bunu basarız işte. Bu çok iyi oldu. Bunu bir para biriksin yürütürüz abi. Hadi bakalım.